Düzenlemesi resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yasayla 30 Nisan 2021 itibarıyla kesinleşmiş vergi, harç ve SGK prim borçlarıyla cezalar yeniden yapılandırılabilecek. Son yapılandırmadan yararlanan ancak borcunu zamanında ödeyemeyenler de yapılandırmadan yararlanabilecek. Düzenlemeden faydalanmak isteyenler 31 Ağustos tarihine kadar ilgili kamu kurumlarına başvuracak. Borçlarını yapılandıranlar ödemelerini peşin veya 18 taksit olarak ödeyebilecek. Ödemeler 30 Eylül 2021'de başlayacak.